Merhabalar, Uzser Bilişim'den Ayşe ben. Şimdi sizlere genellikle sorun yaşadığımız konular üzerinden birini anlatacağım. Örneğin yeni yıl şirket açtınız, yeni bir seriden başlamak istiyorsunuz. Bunu dekont üzerinde göstereceğim. Dekont modülüne girmek için Finans, Dekont, İşlemler sekmesinden seri kodu tanımlama ekranından istediğimiz seriyi yazabiliriz. Örneğin DK taplıyoruz, açıklamaya dekont seri yazıyorum. Tapladım, aşağı attım. İşlemim bu kadar. Bunu görmek için de dekont kayıt ekranından, genel dekont kaydı ekranından, seri kodundan oluşturduğum DK serisini seçiyorum. Taplıyorum. Otomatik birden başlatıyor. Bu şekilde işlem tarihi gibi devam edip işlemlerimizi hesap kodunu seçerek devam edebiliriz.